Sahile mi gidiyoruz Kenk?
Yes bitch.
Yes beach. Yani bana demiyordu beach diye, o inşallah sahile demiştir. Tabi tabi tabi. Ha, market. Evet market. Şimdi evet değerli dostum. iki euroya iki litre meyve suyu.
İki mi? Bir değil mi bunlar?
Kanka iki. He? Al sandviçler. Oha lan. üç euroya şunu satıyor adam. Ama bu her yerde pahalıydı ya. Türkiye'de yirmi yirmi beş lira.
yirmi gram.
Türkiye'de bu yirmi yirmi beş liraydı. Onu net hatırlıyorum. Burada bir tık daha pahalı yani. altmış altılık bira iki yüz dokuz leke, yani iki euro. Şeyde de otuz üçlü bir euroydu zaten ya. bin altı yüz, bir buçuk kilo ama bu. bin altı yüz yetmiş beş leka. Yani bayağı pahalı. üç euroya ben onu yiyeceğime tekrar ediyorum, gene gider onu yerim. Şurada ekmekler falan var ya. Ekmekler ne kadar? Sıcacık seksen dokuz leka. Alalım mı?
Aldım bile.
altı euro. dört yüz elli gramı altı euro Nutella'nın. Burada asgari ücret altmış bin leka. O da ortalama beş yüz elli falan yapıyor. beş yüz elli euro falan yapıyor. Hmm, bir de sigara fiyatları var. Marlboro üç yüz elli leka, üç euro. Ha, okey. Thank you. Thank you so much. Have a good day. Üzülüyorum ya, yemin ediyorum. Bakın Arnavutluk'tan yemin ediyorum fazlamız var arkadaşlar. Yemin ediyorum bak. Üzülüyorum yani. Ülke olarak, insan olarak fazlamız var ama bazı nedenlerden dolayı anladınız o nedenleri. Maalesef Avrupa'ya girerken yirmi tane belgeyle giriyoruz. O da alacağımız da kesin değil yani ya. İnanılmaz bir olay ya. Tekrardan herkese selamlar. Yağmur yağdı. Yağmur yağdığı için tekrardan K F C'ye kaçtık. Değerli dostum Anıl'la beraber tekrar geri geldik. Edit yaptık. Yani şu an ortalama yanılmıyorsam üç veya da dört videoluk bir editimiz var. Bir tanesi hazır sayılır. İkinciyi yaptım. O da sayılır. O da tam olmadı. Ondan sonra şu an biraz yüzmek istiyoruz. Hava şu an çok güzel. Bir, bir saatlik yüzme vaktimiz olacak yanılmıyorsam. Saat yedi buçuk sekiz gibi burada hava kararıyor. Ama biz en azından o bir saati güzel güzel geçirelim. Aynen gün, batı, gün batımında biraz yüzelim. Bir de buranın pazarından çok ümidim yok. Çünkü Arnavutluk gerçekten fakir bir ülke arkadaşlar. Çok fazla işsiz var. Zaten bunu anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Çoğu Avrupa'da izinsiz kaçak çalışıyor, göç ediyor. Mesela İtalya'ya buradan vizesiz gidebiliyorlar. İtalya'da kaçak çalışabilir. İtalya'dan Avrupa'ya geçiş yapabilir. O şekilde çalış şey yapabilir, çalışabilir. Çünkü burada çalışmanın kimseye bir yararı yok. beş yüz euro para alıyor adam burada. beş yüz beş yüz elli euro. Burada mı çalışırsın gider İtalya'da, ne bileyim Almanya'da iki bin üç bin euroya mı çalışırsın? Tabii kaçak çalışırsın, birazcık daha düşük olur ama az yersin falan. Bir şekilde dengelersin. Ama tabii bu şekilde de aileler dağılıyor. Çok fazla sıkıntı yaşanıyor. Yapacak bir şey yok. Gidelim güzel güzel denizimizi yapalım. dört gündür yüzemiyoruz. Göle de giremedik. Ohrid'de mesela göle girmeyi çok istedim. Olmadı. Planlamamızda sıkıntı var. O da acemiliğimize bağlı bir şey. Mesela bugün tekrar gelmiş olsam Balkanlara kesinlikle şu anki izlediğim rotayı izlemem. Ohrid'e kesinlikle yine inerim ama oradan tekrardan bu tarafa gelmem mesela. Yani Arnavutluk sınırından direkt Yunanistan sınırına giderim. Bar var önümüzde. Biz genelde kıyı şeridi üzerinden Bosna Hersek'e gideceğiz. O yüzden bakacağız birkaç bir şey. Benim size gösterdiğim rotayı yaparsanız gayet tatlı bir rota olur. En azından birazcık daha güzel kıyıları olan, daha güzel koyları olan, gölleri olan yerlere gitmiş olacaksınız. Biz gidemedik ama araştırdım burayı böyle görünce. Durres birazcık vasat bir şehir. Vasattan kastım şu, yanlış anlaşılma olmasın. Yani Ne bekliyorsunuz bu şehirden? O, o önemli. Çok bir beklentiniz yoksa evet, normal bir kıyı şehri. Ama hani daha fazlası yok. Birkaç gezilecek görecek yer var, o kadar. Hani ben Ohrid'de Ohrid diyorum ama Ohrid gerçekten benim için deli doluydu ya. Bilmiyorum, daha canlı, daha elit para harcamak istemiyoruz. Yani buraya değmez, öyle düşünüyorum. Bu parayı daha güzel ülkelerde yiyebilirim. Hani Asya'da yiyebilirim, Güney Amerika'da yiyebilirim. Ama burada yemek istemiyorum açıkçası. O da istemiyor. O konuda anlaşıyoruz. Zaten paramız ortak sayılır. Sadece şu elimizdeki bin liraya aldığımız bileklikler var toplam, işte bayan erkek karışık. Onları okutursak ortalama beş bin lira falan yapıyor. beş bin liraya satarsak şu ana kadar harcadığımız uçak bileti, ıvır zıvır hepsi, hepsi dahil. Her şey bize bedavaya geliyor yani. Herkese tekrardan merhaba. Şu an nereydi lan bura?
Durres.
Heh, Durres. <laughs> Hep unutuyorum ismini. Durres'in kalabalık olan yerine çıktık. Şöyle göstereyim. Yani merkezi gayet kalabalık. Biz burayı seyyar açmak istedik. Bileklik falan açalım dedik seyyar ama etrafta hiç seyyar bir satıcı yok. Bunun sebebini çözemedik. Acaba zabıta mı engel oluyor? Malları alıyor yani, burada bir zabıta gibi bir şey mi var, onu, ondan emin olamadım. O yüzden pazarı açmayacağız büyük ihtimalle. Yani ileride ileride farklı bir durum olursa açarız ama sıkıntı yok. Bugün açmak istiyoruz. Olmazsa Montenegro'da açarız. En kötü deneriz, Ohrid'de açarız. O malları bir, bir şekilde satarız. Çünkü biz sadece bir saat akşam bir taco döner yedik. Taco gibi bir şeydi böyle değişik. iki yüz yirmi leka. O da ortalama bir nokta sekiz yapıyor. Kanka pazar işi yattı herhalde. Açalım mı diyor. Buralar güzel aslında ama kartonu hala bulamadık, biliyorsun değil mi? Konuşalım mı bir? Gel.
Selam verdik, selam almaz ki.
Hey, hey.
Hi, hello, how are you?
Yeah, not so good. How are you guys?
Bad, same.
You're perfect.
Not perfect.
Come closer, guys.
Okay, okay, okay.
So so.
You're homeless.
Yes. We are uh, backpackers.
Oh,
We are going another country. We are travel.
you're homeless.
Yes.
So you're not backpackers.
I think this is the same thing. We don't have home.
Uh, no, it's no, it's not the same thing because uh, my feet are bad and I have cancer.
Uh,
I want home. Where are you from?
where are you from?
I'm from the Netherlands.
Netherlands.
Hollanda.
Hollanda.
Holland.
Are you miss your home? Your country?
Um, you know what? That's funny because you you seem to joke with us. You know when mafia does like that, yes?
Yes.
My wife, my woman got tortured two months, yes?
Really?
And we're in the street now. She's from Lithuania. You think it's funny?
No.
Yes? If we go back to our countries, the people kill us.
Really?
Why? Because we, we said no to the mafia. Look how we live, like dog. The dogs in the Balkan have it better than me. The dogs, they get help. Hospital, I don't get. I have to ask people for money to live. ten years street, man.
Ten years? How old are you?
Yeah.
I'm forty-five years. What is your name?
My name is Anıl.
Anel. My name is Tim.
Yes.
Anel.
Tim.
Anel.
Yes, Anıl.
Anel.
My name is Aykut. Aykut.
I could.
Aykut.
Tim.
Nice to meet you. Meet,
Tim.
Nice to meet you.
right?
Tim.
Tim.
Tim. Sorry, I'm so... You drink uh, beer?
No.
Ulan sen de ne tatlıymışsın be. Ulan sen de ne tatlıymışsın be.
Thank you so much.
No, we...
Oo.
Uh, we are with the... We need to eat something.
Size bir ısmarlayayım isterseniz.
Yo, no, no, thank you.
No beer?
We uh, we have to sell a necklace, you know. We sell in over there.
Ah.
Yes, we need money.
Where are you from? From, uh, from uh, Turkey?
İstanbul.
From Istanbul.
Yes.
Situation there?
Yavru adam, yavru adam.
Netherlands. Don't go my country.
Tabii efendim.
Why?
Sleep, street, street, one, five, zero, euro, police.
Really?
No pay, no pay. Boom, boom, boom. Three days, okay? You will be beat up. You guys from Turkey, for sure, man. For sure, you're fucked.
Really?
Because of national.
Because of we are Turkish.
Okay, you contact Hollandia, maybe okay. Maybe okay. Money, you have Hollandia, okay. This is my wife, it's my
Hello.
Hello.
wife.
Hello, how are you?
Gabriel.
Yeah,
Nice to meet you.
Givel?
nice to meet you.
Gabriel.
Anıl.
They need to,
Anal.
Yes, nice to meet you.
And
Aykut.
I put.
Aykut. Where are you from?
Eh, nice to meet you.
I am from Turkey.
Turkey.
Sorry to ask, everybody asks us all the time where
Uh, not problem.
No, it's no
we're from.
She, Lithuania.
<laughs> I'm from Lithuania.
Lütfen.
What we say, for money.
Excuse me, I'm going to go to quickly to Roseman. Maybe they have cat's food that he likes. So sorry, forgive me a second.
No, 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 no problem.
Yo, not problem. Şey para at abiye de. Bizdeki bozukluklar bizden daha çok ihtiyacı var.
Okay.
No, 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 keep it for
No, no,
No, no team, no,
yourself, guys.
no, no.
no, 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 no.
We are friends.
At bütün, at bütün bozuklukları kanka.
Oh yeah. And best thing,
Bir şey olmaz ya. Bizim para ihtiyacımız yok kanka, onun var ya. Öyle gözüküyor. Tigre, Tigre.
you can touch it nice.
Oğlum sen ne kadar güzel bir adamsın lan sen. Ulan be. Kanka insanlar bize çok yardım etti ya. Ne kadar bıraktı?
üç yüz dört yüz bıraktın herhalde. Bak ne yazıyor. Kim okursa zaten çalmaz. Kim çalarsa zaten okumaz. Gel gel, o sırada içini çek. Hepsini çalmış.
Herkese günaydın. Durres'te ikinci günümüz. Şöyle bir restoran bulduk. Aslında biz dün görmüştük burayı geçerken. Sonra dedik ki şurada bir otopark var. Bunların oradan habersizce geçip buraya mı geçecek diye. Burası da terk edilmiş bu arada. Yalnız adama söyledik işte hani kamping falan diye. Adam tamam gelin dedi. Burada dedi yapın dedi. Şu otopark dedi bu arada. Tamam dedi, gelin burada yapabilirsiniz. Sonra biz çadır açmaya başlayınca o bizi şeyde şezlongda yatacağız zannetti. Onların kendi şezlongu varmış, oraya getirdi bizi. Bizim çadırı görünce dedi ki siz burada olmazsınız. Siz yan restorana terk edilmiş yere atlayın, orada yapın dedi. Biz de buraya geldik yaptık. Şöyle göstereyim. Şu tam Anıl'ın olduğu yerdeydi çadırımız. Ee, çadır çok güzel. Black and Fresh. Sıfır sıkıntı. Bu havada bile tam güneşin altında kaldık. İçerisi serindi arkadaşlar. Yani hiçbir şey, hiçbir şekilde bizi bunaltacak bir sıcak yoktu içeride. Kafayı koysak gene yatardık yani kalktıktan sonra. Saat on birde kalktık. Bu tarz seyahatler yapacak olan varsa çadırın küçüklüğüne ya da ne bileyim fiyatına falan bakmasın. İki kişilik Black and Fresh çok rahat işinizi görür. Bizim görüyor. Bizi şu ana kadar ya şu tarafa biraz çekil ya da bunu yap şunu yap demedi. Şöyle bir sıkıntımız olmadı gerçekten. Yani gerçekten birbirimizi sıktığımız bir alanımız da olmadı. Gayet rahat yattık ikimiz de. Tabii iki kişilik böyle çok geniş değil ama rahat bir şekilde sığıyorsunuz. Buradan şimdi şehrin dışına çıkacağız otostop çekmek için. Ondan sonra bara doğru gideceğiz veyahut da araç nereye gidiyorsa. Ee, Arnavutluk'ta şu an çok fazla zaman geçirmek istemiyoruz. Ee, çıkış yapmak istiyoruz.
Karadağ'a doğru. Umarım bugün hızlı bir şekilde çok fazla otostop çekmeden Karadağ'a geçiş yapmış oluruz bara. Şu an Arnavutluk sınırına doğru gidiyoruz. Bugün iki defa otostop çektik. İkisinde de İtalyanlar aldı. Müthiş insanlar abi. Bilmiyorum. Şu ana kadar biz hiç öyle kötü vibe almadık. Çok iyi davrandılar. Hatta bizi alan şurada. Şu beyaz B M W. Babası da yanındaydı. Çok güzel muhabbet ettik. İtalya'ya gelirseniz bize yazın. Yardımcı oluruz.
İkisi de bu arada ikisi de e, Arnavutluk vatandaşı ama İtalya'da yaşıyorlar.
Evet, yani Arnavutluk güzel değil diyor buralar. Ee, buralardan gidin hesabı yapıyor. Bir de pahalı. Ee, Milano'ya beş kilometre uzaklıktaymış. Mutlaka uğrayın. Yazın bana gelince diyor. Ben de diyor İstanbul'a gelince yazacağım size diyor. <laughs> Biz de teşekkür ettik kendisine. Çok bir kilometremiz kalmadı arkadaşlar. Ama trafik çok. Nasıl olacak bilmiyorum. Çok sıcak bir de.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz yer Balkanların neredeyse tamamında var. Yollarda ve otobanlarda kaza yaptığında ölen insanların anılması için yapılmış.
Yolda bir tane daha gördük. Hoş bir şey ya. Yani şey olarak, düşünce olarak hoş. Şu an bir kavşağa gidiyoruz. Kavşağa kadar ortalama dört buçuk kilometrelik yolumuz var ama zaten trafik tıkalı. Ama şuradan birisi çıksa da şöyle bir arabaya alsa, arabada serin serin otursak bizim için gayet güzel olur. Gerçekten sıcak bir de güneş tam tepemizde şu an. Vallahi içelim be. Tam kola alalım. Baba beş gündür, belki altı gündür hiçbir şey içmiyoruz ya. Su hariç. Yorucu arkadaş. Yani Antalya'nın otobanında yürümek gibi bir şey, yemin ediyorum. Şuna yüz elli leka.
Hey, uh,
Yemeğimizi yedik. Şimdi yürümeye başladık. Ortalama bir kilometrelik mesafemiz var. İki hamburgere üç yüz leki verdik. Neredesin be İtalyanım? Çık gel şu köşeden de al bizi götür sınıra kadar.
Tabii efendim.
Şöyle haritayı da göstereyim.
I have I can take visa if I um I'm trying.
Nerede olduğumuzu da görün.
If I can take the visa, we going to
Şu an İşkodra'ya geldik. Arnavutluk Karadağ sınırına geldik. Markete bakalım dedik. Ne kadarmış fiyatlar, nedir ne değildir. Hemen bakıyoruz.
altı euro geliyor.
altı yüzlükler bunlar aynen. altı yüzlükler beş yüz seksen iyi.
beş buçuk euro falan.
Tabii Türk lirasına vurursak çıldırtıyor adam ya.
Çıldırtıyor. Amerika var.
Türkiye'den Türkiye'den iki kat pahalı yani, onu net söyleyelim de. Milka'da varmış. Milka'da altı yüz yirmi. Aslında diyoruz ki bir tane Nutella alıp ekmek arası her gün yapa yapa mı gitsek? Şöyle üçgen peynirler iki yüz elli leka. Şöyle salamlar piliç ama bu. iki yüz yirmi.
Yarım, yarım yağlı sütler yüz elli lek.
Sütler. Evet.
Badem sütü iki yüz doksan lek.
Şey yapalım mı? Bak şurada bir salam vardı. Anılko. Kanka bunlar ne salamı?
Yani piliç.
yüz seksen leka. Bu bildiğin herhalde çöplerden toplayıp yapmışlar. Niye bu kadar?
Beraber ne alaka oğlum?
Kanka tatlı ekşi. Niye şey asker abinin yerinde yemedi mi kardeşim?
Hayır.
Peyniri koyuyor, Nutella'yı koyuyor, salamı koyuyor. Alalım diyorum ya. O bize var ya bak abartısız üç gün gider diyorum ben.
Fıstık ne kadar ki?
dört yüz on beş.
Aa çok iyi.
Şöyle yağlar var arkadaşlar. bir litre üç yüz elli leka. Sizin yağ ile falan işiniz yok. Makarnalar var yüz leka. doksan leka. Ne bu?
elli lek.
Noodle. İyi değil mi lan?
Bedava.
Şöyle peynirler var. Kilosu bin iki yüz lek. Şöyle kocaman patates beş yüz yetmiş beş lek. Şöyle hazır pizzalar var. yüz elli beş lek. Çok iyi abi.
seksen leke var Tuborg. Aa, burada bıçak vardır lan. Diş macunu üç yüz lek, üç euro. Colgate Max White yüz yetmiş, iki yüz, dört yüz, beş yüz ortalama yüzden başlıyor arkadaşlar diş fırçaları. Deodorantlar iki yüzden başlıyor. iki yüz elli, iki yüz altmış. Thank you so much.
Every
Have a good day. Sağ taraf nehir normalde. Nehri bir görsek nehrin kenarına pusar yeriz amına. Şöyle bir manzaradayız. Biraz dinlenelim. Yemeğimizi yedik. Hemen yürüyüş yolunu orada devamında gölün şöyle bir görüntüsü var. Gölün ismi Skadarsko Jezero diye. İnşallah doğru söylemişimdir. Söylemesem de yapacak bir şey yok. Telafisi yok. Telafisi. Ne söylediysek o. Vay Anıl dostum. Manzara adamı ya. Tam bir manzara adamı. Tam bir love adam. Aşkı arıyor hala. Hala bulamadı aşk adam. Böyle geliyorum yanına. Bir tane çöp yok mu be? Sabahtan beri çöp elimde taşıyorum. İnanılmaz ya. Çöp yok. Vay vay vay. Çok güzel gözüküyor şöyle. Dostum arkadan benim videomu çekmeni istiyorum. Aynen. Ben buradan inerken çekeceksin. Evet, Şkodra'nın hemen çıkışında bir tabela var. Bu yol bütün yerlere gidiyor. Bütün Avrupa'ya gidiyor. İşin güzel tarafı köprünün manzarası çok güzel duruyor. Orayı da çekelim.
Avrupa.
Evet, Avrupa'ya açılan kapı burası kardeşim.
Kardeşim iki bin yetmiş birde buradayız o zaman.
<laughs> Yürüme yolu mu? Bir de burada çok çingene var arkadaşlar, dikkat edin.
Nereye gireceğiz oğlum?
Az önce bir tanesi geldi bizden para istedi. Şöyle göstereyim. Cennet ya. Şu güzelliğe baksana kanka, müthiş değil mi? Ya şurası var ya, tam bizim kamp alanımız ya. Tam. Oraya ulaşabilsek mesela kamp yapabilirdik ama bir tek engel olan çingeneler. Şehrin girişinde çok fazla çingene var. İleriden otostop çekeceğiz. Birisi geldi para istedi. Yanındaki arkadaş gerek yok. Ondan sonra o çocuk geldi bize selamlaştı. Ondan sonra ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Sonra adam Sırbistan'a küfür etmeye başladı. Ne alakaysa. Köprüden hemen sonra otostop çek. İki dakika olmadı. Hemen buradaki abi aldı bizi. İsmi Fatmir'miş. Selamlar. Sınıra geldik. Sınırdan geçeceğiz. Yani buraya arabayla gelenler en az bir saat, bir buçuk saat bekler diye düşünüyorum. Sınırda bayağı araç var. Sınırda sıkıntı olabilir. O yüzden kapatıyorum kamerayı. Görüşmek üzere.